Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Çınar Derin hocamın röportajına geldik misafiri olarak. Çınar Derin hocam antikacı. Şimdi senden hoş bulduk, sağ olasın.
Hoş geldin abi sen de.
Çınar Derin kimdir?
Ben Adana Seyhan doğumluyum. Çocukluğum zaten Adana'da geçti. Daha sonradan İzmir'e geldim. İzmir'de yaşamaya başladım yani. İlk başta Halkapınar'da, Çankaya'da tezgah açıyordum. Oralarda işte yani bu işleri yapıyorduk. Tezgahtan geldik yani. Daha sonradan işte bazı saatler elime geçti. Antikaya daha çok ilgi duymaya başladım. Sonra bu şekilde işte kendimizi biraz daha hafif, az büyüttük yani hani bu işlerde.
Çocukluktan gelen bir şeyin var yani bu saati.
Çocukluktan gelen evet bir duygum var eski zaten manevi olarak. Babam da hep yurt dışında olduğu için bize değişik objeler, değişik şeyler getirirdi. Oradan da bir şeyim var yani hani. Zaten çocukluğum 13-14 yaşındayken halk evine gitmeye başladım. Çocukluğum biraz daha farklı geçti yani bu dönemki insanlar gibi geçmedi. Biz çocukken mesela halk oyunlarında vardık. Arkadaşlarımız vardı kütüphanede mesela oturur kitap okurduk. Değişik gazetelere, dergilere bakardık. Politik bir insan olduğumu düşünüyorum. Hayat görüşüm zaten sosyalist gerçekçi bir yapım olduğunu düşünüyorum.
Çocukken ne yapmaktan hoşlanırdın? Neler seni mutlu ederdi? Ne sana keyif verirdi? Çocukluk zamanında mesela.
Evet. Ya çocukluğumu şöyle geçti. Genelde zaten büyüdüğümüz, yetiştiğimiz yer bahçelik bir yer olduğumuz için hep okuldan geldikten sonra bahçelerde oynardık. İşte o zamanlar işte sulama kanalları falan vardı. Oralarda yüzmeye giderdik. Genel olarak çocukluğum böyle geçti ya. İşte zaten çok erken büyüdüğümü düşünüyorum. Dediğim gibi işte halk evi hayatımız oldu. Oralara gittik falan. Evet.
Sonrasında çocuklukla başlayan bir böyle antikacılığa girişin oldu. Yani
Evet, çocukluğumla başlayan şöyle bir şey vardı. Babamın bir arkadaşı vardı. O zaman bana bir saat, Swiss bir saat hediye etmişti. Mickey Mouse'lu bir saat hediye etmişti. Hep onu kullanıyordum. Çok zevk alıyordum. Hatta onun dişimle tepesini çekmiştim, bozmuştum. Çok üzülmüştüm. Sonradan zaten saat hikayemde şöyle bir şey vardı. Annem çocukken beni işte bir saatçiye vermişti. Belki orada hani insanın hani kaptığı bir şeyler var yani hani hayatta. Bu daha sonradan sanki çıkıyor gibi yaşamında. Yani oralardan tabii ki bir maneviyat olayı dokundu yani.
oralardan dokundu yani saat. Böyle çocukken böyle biz hepimizin uğraştığı saatler vardı. Böyle açardık da ben yapamazdım, bozardım yani.
Evet.
Böyle başına geliyor muydu senin de?
Benim de başıma geliyordu. Bizim zaten aile saatimiz de annemin yani kullandığı saatte şeydi. Eski Şengay malları saatler vardı. Şey tavuklar işte orada yemleniyordu o.
O Serkisof'un değil mi ondan?
Herkes
Şeyli olan, televizyonların üstünde olan genelde.
tavuklu olan.
Onlar mı? Ufak kol saati mi?
Yok, masa saati.
Masa saati. İşte masa saati.
Masa saati.
Yani şu masalarda olurdu.
Evet. Yani hep o masa saatine bakar mesela değişik Dünyalara giderdim, değişik hayaller kurardım. Yani hani başka bir şeydi yani o saate bakmak o dönemler.
Mesela ben çok şey saat getirdim böyle çeşit. Daha Türkiye'de görülmemiş saatler değil mi?
Evet. Babam mesela gençlik yıllarında hep zaten saat takardı. Böyle eski Adana jönleri gibi giyinirdi. Mesela kullandığı saatler Swiss veyahut da Japon olurdu. Hatta anneme de getirirdi. Oradan da herhalde kendi şeyimde kaldı. Hatta böyle bir annem kızardı bana saat getirmedin falan. Zaten annem saat tutkunu bir insan. Çarşıya da böyle saatsiz falan da çıkmaz yani hani.
Bayağı sizin ailede saat önemli yani bayağı.
Hale de kullanır. Evet. Var. Önemli. Abim de mesela böyle değişik saatler kullanırdı. Yani.
Bu antikacılıkta zor tarafları neler yani? Yani bu kadar emek harcıyorsunuz, bu kadar zor işler yani. Şurada bir sürü saat var ve bu saatler gerçekten önemli, temiz saatler.
Evet.
Bu işin bir de zor tarafı olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Zor tarafları işte yani hani en çok işte bu saatlerde ne bileyim bir tamirciye gidiyorsun, parça bulunmuyor, bunlar için uğraşıyorsun. Geliyorsun mesela mekanik olduğu için bir saat durmuş oluyor. Ona bir emek harcıyorsun. Veyahut da yatarken bile kafana takılıyor yani hani o saat acaba nasıl oldu?
Onun emeğinin karşılığına ulaşman kolay oluyor mu?
Çok kolay olmuyor ya. Yani hani emeğin karşılığına çok adam mesela o kadar mesela emek ediyorsun, geliyor bir saate çok basit bir fiyat veriyor yani. Biz biraz bu işi gönül vermişiz herhalde yani hani.
Antikacılıkta uzmanlaştığın bir alan var. Burada çok güzel radyolar var. Saatler desen zaten çok güzel. Bir de duvar saatleri de var.
Evet, eyvallah.
Senin uzmanlık alanın.
Benim uzmanlık alanım işte dediğim gibi genelde kol saati, cep saati, duvar saati. Zaten şöyle bir şey yapmıştım bu saatleri öğrenmek için. Yani hani nasıl bir mekanik, nasıl çalıştığını öğrenmek için. Kapılarda bir usta vardı işte, o da kendisi 50 seneden beri bu işi yapıyor. Onun yanına gittim işte ama çok öğretmediler. Ben yine de biraz kafa verdim. Farklı davranıyorlardı ama ben yine sevgimi, saygımı hiç azaltmadım yani. Hani bu iş için gönül verdim. Kendim saatler hakkında şöyle düşünüyorum. Çok profesyonel olmasam bile ama saatlerin dilinden anladığımı düşünüyorum yani.
Evet.
Hatta bunu bir Bulgaristan'da bir saat fabrikasından emekli olmuş bir abi vardı. Saatleri hani sen saatleri seversen saatler seninle konuşur cümlesini hiçbir zaman unutmadım ve benle kısmen saatlerin bana cevap verdiğini düşünüyorum yani.
Yani illa ki her eşyanda olduğu gibi bunların da bir ruhu var yani. Ben de ona inanıyorum açıkçası.
Tabii ki saatlerin bir ruhu var, bir yaşanmışlığı var mesela.
Yani her eşyanın da bir...
Mesela eline aldığın zaman bir saati şöyle oluyor mesela, bir saati eline aldığın zaman acaba hani bu saati kim kullandı? Nasıl bir yaşanmışlığı var? Acaba nereden geldi? Nasıl bir hayat yaşadı? Zaten hani biz insanlara maneviyat satıyoruz yani hani.
Evet.
Yani direkt maneviyat satıyoruz yani ama bunu her insan anlayamıyor yani ama gerçekten de Türkiye'de saat tutkunlarının ve saatin döndüğüne inanıyorum yani.
Bu köstekli saatler özellikle birçok marka var. Böyle senin senin hoşuna giden hangisi mesela?
Evet.
Hangisidir?
Ben şöyle düşünüyorum.
Senin
Dediğim gibi sosyalist gerçekçi bir adam olduğum için Rusların çok güzel saat yaptığını düşünüyorum. Özellikle Serkisof, Monja, bunun gibi saatler.
evet. Serkisof bizim TCDD evet o klasik saatler.
Hı hı. TCD'de evet. Devlet Demiryollarına armağan olarak mesela zamanında yapmışlar bu saatleri. Şöyle bir oyun olduğunu düşünüyorum bence dünyada. Hani bu da kabullendirilmiş Swiss saatler insanlara hani bu sanki bir lobi gibi yani hani Avrupa'nın bir lobisi gibi. Çok reklam yaptıkları için Rus saatleri biraz daha veyahut da Japon saatleri biraz daha geride kalmış. Ama dünyada da en çok mesela satılan saatler Rus ve Japon saatleri mesela bu Seiko gibi, Serkisof gibi Ruslarda mesela. Orient gibi saatler mesela. Adam kendi ülkesinin sayısı kadar saat satmış. Ama bu Avrupa lobisi olduğu için hani Swiss saatler daha ön plana çıkartılmış. Ve insanların hani bu tarz saatlere hani mesela Rus saatlerine atıyorum Japon saatlerine biraz daha hani tepkili baktıklarını düşünüyorum. Ama ben öyle düşünmüyorum yalnız.
Evet.
Ruslar bence bu işte çok iyi olduklarını düşünüyorum.
İyiler yani.
Kesinlikle yani. Hani bu bir oyun olduğunu düşünüyorum yani Avrupa'nın bir oyunu olduğunu düşünüyorum.
Gençlere tavsiyen nedir?
Hı hı.
Yani şu an gençler bir nesil büyüyor. Daha ufak olanlar var, büyüyenler var. Çınar Derin olarak senin tavsiyen nedir?
Antikaya ilgi olarak mı?
Antik olarak da genel hayat görüşü olarak.
Ben genel hayat görüşü olarak şöyle yaşadım, şöyle yaşadım yani ben kendim. Kitaplarda hani çok şeyler var evet insanlara verdiği mesajlar veyahut da cevaplar olduğunu düşünüyorum ama ben hayatın gerçek tarafını yaşanmışlığın olduğunu yani mesela bir şehire gitmek, oraya bakmak hani veyahut da insanların içerisinde olmak veyahut da hani bir hayata bence çırak olarak başlamak lazım yani. Çırak olmadan hiçbir şey olmayacağını düşünüyorum ben bu hayatta yani. Hani ben böyle yaşadım. Kendi hayatımı da böyle sürdürdüm. Gençlerin de yani anne babalarının da biraz daha hani çocuklarına hani bunu vermelerini istiyorum yani hani mesela bir iş hayatına göndermelerini, orada yani gerçek hayatı öğrenmelerini. Yani bilmiyorum ya yani hani öyle işte.
Usta çırak ilişkisi lazım değil mi?
Usta
İnsanı adam etmesi için belki de.
tabii usta çırak ilişkisinin olması lazım. Şöyle düşünüyorum ben zaten. Bence sadece hayatı öğreten öğretmenler değiller ya. Ustalar da bir insana, bir gence hayatın kendi gerçeklerini hani yani şekillendirilebilir yani hani onlar da bir öğretmen bence yani.
En pratik haliyle.
Ustalar da bir öğretmen yani. Çünkü adama diyor ki mesela bir şey yapıyor, şunu yapma diyor. Bunu yapma diyor. Mesela atıyorum bir şeyler alıyor cebine koyuyor veya da hırsızlık yapıyor. Hayır, hırsızlık yapma yani hani hırsızlık kötü bir şey. Bence hani gerçek hayatın Öğretmenler olduğunu, evet öğretmenler de insanlara bir şeyler veriyorlardı ama hani teorini veriyorlar evet.
Onlar teorini veriyorlar. Ustalar da direkt pratik olarak.
Pratik evet. Bir yaşanmışlık şekillendiriyor ya bence yani hani insanları.
İkisi de önemli yani. Evet, mutlaka. Hamur gibi yoğuruyor yani.
Yoğuruyor. Ben böyle mesela başladım yani dediğim gibi biz Çukurova insanı olduğumuz için 8-9 yaşında annem bizi işe gönderdi. Yani ilk başta biz saygıyı, sevgiyi öğrendik yani hani ustalarımızdan. Gerçek hayatı öğrendik yani onlardan.
Evet.
Öyle düşünüyorum yani.
Çok çok güzel yani. Yaptığın iş de gerçekten çok güzel ve kadim bir iş.
Evet. Hı hı.
Yani
Mesela gençlere mesela öğrettiğimiz şeyler var mesela hani yaşadığımız şeyler var mesela şöyle bir şey. Biz hani bir büyüğümüzü gördüğümüz zaman ayağa kalkıyoruz ama şimdiki gençlerde onu görmüyorum ben ya öyle bir şey yok yani.
bir yozlaşma var yani.
Bir yozlaşma var evet. Bir hani Avrupalaşmak gibi bir duygu. Dinlediği müzikler de
Belki Avrupalaşmada bile bir saygı şey oluyor da bizde onu hep kötü taraflarını alıyor sanki.
evet kötü taraf. Sanki hani sen onların yanında küçükmüşsün gibi, onlar sanki büyümüş gibi.
Bir edep gerekiyor galiba.
Öyle bir şey yani tabii ki gerekli bence yani.
Çınar Hocam, bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz. Gerçekten seni tanımak güzel. Daha önce seninle alışverişimiz oldu. Ben senin diğer insanların tanınmasını isterim açıkçası. Çünkü yaptığın iş gerçekten kadim bir iş. Gerçekten değerli bir iş.
Teşekkür ederim.
Yani sıradan bir iş yapmıyorsun. Ve bu tarz iş yapan insanlar da çok fazla yok.
Evet.
Olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ağırladığın için çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim geldiğin için. Seninle tanıştığıma çok memnunum. Sağ olasın.
Sen de sağ olasın.
Eyvallah.